Arkadaşlar merhaba. 657 Sayılı Devlet Memurları Kanunu ile devam ediyoruz. Bölüm 3. Hemen başlayalım isterseniz. İlk sorumuz, devlet dairelerine tevdi veya bu dairelerce tahsil veya muhafaza edilen para ve para hükmündeki değerli kağıtların ilgili personel tarafından zimmete geçirilmesi halinde nasıl bir uygulama yapılır? Zimmete geçirilen miktar cezai takibat sonucu beklenmeden hazine tarafından hak sahibine ödenir. Kurumun genel hükümlere göre sorumlu personele rücu hakkı saklıdır. Soru 2. Devlet memurları tarafından uğratılan zararların nevi, miktarlarının tespiti, takibi, amirlerin sorumlulukları ve yapılacak işlemlerle ilgili diğer hususlar neye göre belirlenir? Cumhurbaşkanınca düzenlenecek yönetmelikle belirlenir. 3. Devlet memurları kimler için mal bildiriminde bulunurlar? Devlet memurları kendileriyle, eşlerine veya velayetleri altındaki çocuklarına ait taşınır veya taşınmaz malları, alacak ve borçları hakkında özel kanunda yazılı hükümler uyarınca mal bildiriminde bulunurlar. Soru 4. Devlet memurları kamu görevleri hakkında basına demeç verebilirler mi? Devlet memurları kamu görevleri hakkında basına, haber ajanslarına veya radyo ve televizyon kurumlarına bilgi veya demeç veremezler. Basına demeç verme yetkisi hangi şartlarda kimlere aittir? Bu konuda gerekli bilgi ancak bakanın yetkili kılacağı görevli, illerde valiler veya yetkili kılacağı görevli tarafından verilebilir. Askeri hizmet ile ilgili bilgiler hangi şartlarda açıklanabilir? Askeri hizmet ile ilgili bilgiler özel kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yetkili kıldığı personel dışında hiçbir kimse tarafından açıklanamaz. Resmi belge, araç ve gereçlerin yetki verilen mahaller dışına çıkarılmaması ve iadesi ile ilgili uygulama nasıldır? Devlet memurları görevleri ile ilgili resmi belge, araç ve gereçleri yetki verilen mahaller dışına çıkaramazlar, hususi işlerinde kullanamazlar. Devlet memurlarının görevleri icabı kendilerine teslim edilen resmi belge, araç ve gereçleri ile ilgili uygulama nedir?
Görevleri sona erdiği zaman iade etmek zorundadırlar. Bu zorunluluk memurun mirasçılarına da şamildir. Yani mirasçıları da bunları iade etmek zorundadır. 9. sorumuz. Devlet memurları bu kanun ve diğer mevzuata göre tayin ve tespit olunup yürürlükte bulunan hükümlerin kendileri hakkında aynen uygulanmasını isteme hakkına sahiptir ifadesi memurun hangi hakkı ile ilgilidir? Uygulamayı isteme hakkı ile ilgilidir arkadaşlar. Bu yazılı sınavda yukarıdaki ifade aynen verilir. Ne ile ilgilidir diye sorulur. Kanunlarda yazılı haller dışında devlet memurunun memurluğuna son verilemez, aylık ve başka hakları elinden alınamaz ifadesi memurun hangi hakkı ile ilgilidir? Güvenlik hakkı ile ilgilidir. Devlet memurlarının özel kanununda yazılı belirli şartlar içinde emeklilik hakları vardır ifadesi memurun hangi hakkı ile ilgilidir? Emeklilik hakkı ile ilgilidir. Zaten cümle içerisinde emeklilik diye geçiyor. Devlet memurları bu kanunda belirtilen esaslara göre memurluktan çekilebilirler ifadesi memurun hangi hakkı ile ilgilidir? Çekilme hakkı ile ilgilidir. Yani emekli olur çekilir, istifa eder çekilir, bir şekilde çekilir. Devlet memurları kurumlarıyla ilgili resmi ve şahsi işlerinden dolayı müracaat, amirleri veya kurumları tarafından kendilerine uygulanan idari eylem ve işlemlerden dolayı şikayet ve dava açma hakkına sahiptirler ifadesi memurun hangi hakkı ile ilgilidir? Müracaat, şikayet ve dava açma hakkı ile ilgilidir. 657 Sayılı Devlet Memuru Kanunu'na göre müracaat ve şikayetler nasıl yapılır? Müracaat ve şikayetler şikayetler söz veya yazı ile en yakın amirden başlayarak silsile yolu ile şikayet edilen amirler atlanarak yapılır. Müracaat ve şikayetlerle ilgili esas ve usuller kim tarafından hazırlanacak bir yönetmelikle düzenlenir? Cumhurbaşkanınca hazırlanacak bir yönetmelikle düzenlenir. Zaten 2017 değişikliğine göre birçok şey Cumhurbaşkanlığına bağlanmıştı. Hiçbir şey bilemiyorsak Cumhurbaşkanı deyip geçelim. Tutma ihtimali yüksektir. Devlet memurları sendika kurabilir mi veya sendikaya üye olabilir mi? Devlet memurları anayasada ve özel kanunda belirtilen hükümler uyarınca sendikalar ve üst kuruluşlar kurabilir ve bunlara üye olabilirler. Devlet memurları izin hakkına sahip midir? Devlet memurları bu kanunda gösterilen süre ve şartlarla izin hakkına sahiptirler.
Onun belli şartları var. 10 yıla kadar 20 gündü galiba yıllık izin hakları. 10 yıldan sonra 30 güne çıkıyor idi. 18. Devlet memurları hakkında görevleri ile ilgili veya görevleri sırasında işledikleri suçlardan dolayı soruşturma ve kovuşturma yapılır mı? Elbette yapılır. Devlet memurlarının görevleri ile ilgili veya görevleri sırasında işledikleri suçlardan dolayı soruşturma ve kovuşturma yapılması ve haklarında dava açılması özel hükümlere tabidir. Devlet memurları isnat ve iftiralara karşı nasıl korunurlar? Devlet memurları hakkındaki ihbar ve şikayetler garaz veya mücerret hakaret içeren uydurma bir suç isnadı suretiyle yapıldığı ve soruşturma veya yargılamanın tabi olduğu kanuni işlem sonucunda bu isnat sabit olmadığı takdirde merkezde bu memurun en büyük amiri, illerde valiler, isnatta bulunanlar hakkında kamu davası açılmasını Cumhuriyet Savcılığından isterler. Yani hakkımızda birileri karalama kampanyası yaptı. Bu karalama kampanyası ile ilgili suç duyurusunda merkezde amirler, illerde valiler Cumhuriyet Savcılığından bu olayla ilgili soruşturma açılmasını isteyebilirler. Toplu eylem ve hareketlerde bulunabilirler mi? Kimler? Devlet memurları. Devlet memurları toplu eylem ve hareketlerde bulunabilirler mi? Evet, devlet memurlarının kamu hizmetlerini aksatacak şekilde memurluktan kasıtlı olarak birlikte çekilmeleri veya görevlerine gelmemeleri veya görevlerine gelip de devlet hizmetlerinin ve işlerinin yavaşlatılması veya aksatılması sonucunu doğuracak eylem ve hareketlerde bulunmaları yasaktır. Kısaca arkadaşlar, devlet memurları toplu eylemde bulunamazlar. Böyle bir şey yapamazlar. Kanunen yasaktır. Geldik bu bölümün de sonuna. Yaklaşık bu konuyla ilgili 657 ile ilgili bir 10 soru daha çıkar. Muhtemelen bir bölüm daha olacak. Onu da hazırlayıp sunacağım arkadaşlar. Bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.